Evet dostlar, yine bir cumartesi sabahı balık avındayız. Yeni bir meraya geldim. Burada balık nerede çıkıyor, nerede çıkmıyor bilmediğim için bu buruna sadece kamışlarımı attım. Koyun içine doğru da birkaç tane kasnaklı olta atmayı düşünüyorum. Bakayım nerede balık çıkarsa oraya yoğunlaşır. Oltalarımızı da o tarafa doğru kaydırırız. Hadi şimdilik rastgele. Balık çıkarsa balıkta görüşmek üzere inşallah. Evet dostlar, güzel bir vuruş aldım. Evet dostlar, temiz bir pulla aldık. Tahminen üç kilo civarı gelir. Filemize koyup suya atıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen önümdeki oltaya da bir vuruş aldım. Bakayım hele nasıl bir şeymiş. Evet. İyi bastırıyor.
Fazla büyük değil galiba. Kasnaklı oltaları atmama fırsat vermedi. İki tane kasnaklı olta attım. İki tane peş peşe vuruş aldım. Balığın yuvasını bulduk galiba. Daha suyun yüzeyine çıkmadı. Evet. Fena değil bu da. Sola kaçıyor. Nereye kaçarsan kaç baboş. Geleceğin yer burası. Bu ondan daha iyi dostlar. Bu ondan daha iyi. Evet arkadaşlar. Kullandığım takımı görün. Çektiğimiz balık burada. Bir tane küçük sarı boncuk. Yayımız. Yaya hamur basıyoruz. Atıyoruz. Bu balığımız da dört kilo falan var. Rahat var. Evet dostlar. Buna vurmuştum. Öbürü daha büyük galiba. Yandaki oltaya dolandı. Onun ipini götürüyor.
Yorulmak bilmedi dostlar. Güçlü bir balık. Zorlamak istemiyorum. Ağzını yırtabilir. Üçüncü oltayı da karıştırmaya niyeti var ha. Vay mübarek. Gel babam gel. Buna da dolandı. Allah kulak etti ortalığı. <laughs> Yandaki kamış bana engel oluyor. Mecbur elle çekeceğim bu balığı. Elle çekmesem çıkmaz. Evet. Vay maşallah. Evet dostlar. Yine sabah tuttuğumuz balıkların bir kardeşi daha geldi bize. dört beş kilo arası. Bu kenarda dursun, diğer oltamı da çekeyim. Yamultmuş oltayı. <coughs> Bunu da çekeyim. Bayağı kalama götürmüş bu. Biz kahvaltı yaparken vurmuş. Alarm çala çala alarmın pili bitmiş. Evet dostlar. Balığımız bütün oltaları geçti. Mecbur o başa gideceğim. Oradan çekmem lazım. Gel mübarek, nereye gittin sen ya? Evet. Bu da büyük bir balık dostlar. Çok güzel bir aynalı aldık. Balığımız iyicene yorulmuş. Şöyle alıp diğer balığımızın yanına gidelim. Evet. Pullu. Pullu daha büyük. Ama aynalı daha yakışıklı.
Evet dostlar. Önümdeki oltaya bir vuruş var. Balık kalamayı götürüyor. Tam abdest alayım dedim. Balık vurdu. Bayağı götürmüş dostlar. Çok uzaklaşmış. Ay. Sabahtan aldığımız en iyi balık bu galiba. Kaçırmasak güzel bir şey geliyor. Bu balık değil dostlar. Başka bir şey bu. Dev geliyor, dev. Manevra yapıyor, bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Nereye gidecek bakalım hele. Gel babam gel. Hala göremedim balığı. Suyun yüzeyine çıkmadı bir türlü. Evet, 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 evet. Uzun bir balık. Bu temiz bir aynalı dostlar. Temiz bir aynalı aldık. Ha, bayağı yormuşum ha. Kafa vuruşları bile zayıf. De gel hadi kardeş. Gel hadi, sabrımız kalmadı. Vay maşallah. Gerçekten ismini hak ediyor. Gerçek bir aynalı. Diğer oltanın ipini götürüyor ha mübarek. Dolandırdı hepsini birbirine. Evet. Dostlar dediğim gibi varmış. Balıkların babasını aldık. Babasını. Bu işte balıkların, balıkların babası. En kral aynalıyı aldık. Dostlar.
Takımlarımız iş yapıyor. Güzel balıklar alıyoruz. Elhamdülillah. Evet dostlar. Mevsim kış olmasına rağmen bugün çok güzel bir av yaptık. Biraz sonra toparlanıp eve gideceğiz. İnşallah videomuzu ayarlayıp paylaşırız. Siz de zevk alırsınız inşallah. Çok güzel bir av olduğunu düşünüyorum. Ben çok eğlendim. Hadi başka bir avda görüşmek üzere. İyi akşamlar.